Aynı rüyalara düştüm dün gece. Adını duydum sanki sessiz bir meltemde. Kalbim hala seni bekliyor gizlice. Hiç gitmemiş gibisin içimden nedense.
Her sabah uyanınca boş duvarlara bakıyorum, seninle dolu anılar içimde yankılanıyor. Bir gölge gibi dolaşıyor adın odalarda, sanki beni bırakmamışsın da hala buradasın aslında. Sen yokken zamanı, sensiz her şey biraz yarım. Ne yaptıysam unutamadım, kendimi avuttum geçer diye ama yalan.
Belki de biz en çok sevdiğimiz yerde koptuk. Kalbimiz yoruldu ama birbirimizden kopamadık. Sessizce düştüm yine aynı yollara. Kalbim kırık ama alıştım galiba. Düşlerimde hala sen varsın bana inat. Ne kadar kaçsam da içimde kalırsın mutlaka. Sen de içimde kaldın hala. Söylesene, nasıl unutur insan bir anda?
Yine bu sokaklarda tek başıma yürüdüm. Her adımım seni anımsattı. İçime çöktü hüzün. Zaman geçer dediler ama geçmedi bir gün. Eksildim sanki, içimde bir parçamla büyüdüm. Hatırlar mısın? Sol yanımda dururdun hep. Şimdi orası boş, orası üşüyor sebepsizce. Kırıldım, dağıldım sensiz gecelerde. Ama en çok da kendime küstüm seni bıraktığım günde.
Belki geç kalmış bir vedaydı bizimkisi. Belki de hiç sönmeyen bir yangındı içimizdeki.
Sessizce düştüm yine aynı yollara. Kalbimdeki yerini silemedim son defa. Düşlerimde hala sen varsın bana inat. Ne kadar kaçsam da içimde duruyor hatıran.
Gitsen de içimde kaldın hala. Unutmak kolay değil, denedim ama olmadı asla.
Belki başka bir hayatta devam ederiz kaldığımız yerden. Belki de kader oyun oynadı ikimize birden. Kalbime soruyorum bazen bitti mi diye, cevap hep aynı. O hala sende. Aslında söyleyemediklerim birikti içimde. Sustukça daha çok büyüdün kalbimde. Keşke tutabilseydim elimden seni son kez. Ama biliyorsun biz hiçbir zaman aynı hızda sevmedik birbirimizi.
Bir gün biri sorarsa seni neden bıraktı diye, söyleme ne olur, sadece de ki zaman yetmedi bize.
Sessizce düştüm yine aynı yollara. Kalbim kırık ama alıştım galiba. Senden kalan boşluğa sarıla sarıla büyüttüm sevgiyi acılara inat.
Ben de düştüm gecelere sensiz defalarca. Her adımımda adın yankılandı sokaklarda. Unutmak kolay değil, denedim olmadı. Senle başlar her hikayem hala yarım kaldı.
Gitsen de içimde kaldın hala.